Aa, Buğlem nerede?
Zıplayayım.
Aman Allah'ım.
Arkadaşlar ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Bir de bu kadar.
<laughs> Hadi gel. Hadi.
Arkadaşlar ben dün Yağmur ablamla zıpı zıpa gitmiştim.
Efendim.
Az önce kapalıydı, sonra da açıldı.
Wow. Buğlem. Buğlem. Benim canım kek istiyor. Kek yiyelim. Aa, bunu mu yiyeceğiz ya?
Evet.
Ama bu oyuncak sanki.
<gasps> Plastik yani.
Bakayım, ye bakayım, oluyor mu gerçekten?
Evet.
Ay, bir de ben deneyeyim bakayım. Ay, bu gerçek değil ki Buğlem. Bunu yiyemeyiz herhalde. Sence yiyebilir miyiz bunu? Bence de yiyemeyiz. Hmm, evet, bu oyuncak. <gasps> Aa, aklıma bir fikir geldi Buğlem. Ama neden attın?
O yuvarlanıyor.
Çabuk al gel, çabuk al gel. Aklıma benim bir fikir geldi, gel. Çabuk hadi yıkayalım onu. Lavabonda yıka çabuk. Temizlensin çünkü yere attın, kirlendi.
Kapattım.
Aa, aferin. Şimdi aklıma bir fikir geldi Buğlem. Fırına koyalım. Fırında pişsin. Bence o zaman gerçek bir tane olabilir. Bakalım tatlı olacak mı gerçekten? Fırını çalıştıralım.
İki gün baba.
Efendim?
Sekiz eli olacak.
sekiz yedi mi olacak? Ha, sekiz yedi. Şimdi fırınımız çalışıyor mu? Ha, tamamen ayarlasın Buğlem. Hepsi aynı oldu mu?
Evet öyle oldu.
Heh, şimdi aynı oldu. Şimdi oturalım biz de bekleyelim bakalım.
Çiçek koyayım sana.
Evet, bana içecek koysan bakalım yemeğimiz ne zaman olacak?
Senin param. Param.
Bakalım.
Param.
Ne zaman olacak acaba? Heh, koy sen. Koy bakalım. Hı, şimdi koy babacığım, hani nerede? Ne veriyorsun bana? Para attın.
İçecek.
Tamam, ben şimdi şey istiyorum. Ee, çilek. Çilekli istiyorum. Çilekli.
Ama
Aa, kırdın mı sen onu?
yok kırmadım, açılmış.
Ha, açılmış mı? Tamam, kapat, yanlıştı.
Evet şeyi açılmış.
Tamam o zaman. Çilek verecek mi bakalım Buğlem?
Evet verecek. Buna basarsam çilek verir.
Dur bakalım. Heh. Dur ben de göreyim şöyle. Heh, tamam hadi at bakalım.
Arkadaşlar buna çileğe basırsam çilek düğmesine gelir çilek.
Ha. Tamam, deneyelim bakalım. At. Heh.
Bak. Aa, ama portakal geldi.
Aa, evet. Ne? <gasps> Çileğe bastın, portakal mı? Gel bir daha bas. Aa, yanlış koymuşlar. Abiler yanlış koymuş. Baş ortadakine bas bakalım ne verecek? Bastın mı? Ne verdi?
Kivi verdi.
Aa, kivi doğru. Demek ki portakalı yanlış. Ortaya bas, ortaya. Portakala bas. Evet, bas bakalım portakala ne verdi? Aa, çilek verdi. Çileği çıkar hadi, çilek, çilek ver bana.
Oo, bir sürü.
Oo, orası doldu, bir sürü olmuş ya. O ne bakayım? Portakal. Ben çilek istiyorum.
Portakal.
Portakal. Orada ne çıkacak bakalım. Bakalım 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 bakalım.
Kivi.
Bekliyorum bekliyorum bekledim bekledim bekledim. Kivi mi? Hmm, kivi de çıktı.
Ben kiviyi çok severim.
Evet, Buğlem kiviyi çok seviyor. Hah, çilek. Ding. Ah, Buğlem.
Aman Allah'ım. Bak bakalım. Olmuş mu? Wow! Buğlem. Ay düzgün tut, düşüyordu. Wow. Aa, bakın arkadaşlar.
Ellerine sağlık.
Evet, ellerine sağlık. Harikasın. Çok güzel olmuş. Fırını da kapat. Ayağınla kapat, ayağınla. Sen ayağınla kapatabiliyordun. Bakın bu arkadaşlar, Buğlem ayağıyla nasıl kapatıyor. Vay! Harikasın.
Herkes uyanacak mı?
Evet, herkes uyanacak ya. Çok gürültü yaptın. Ay altında da bir şeyler varmış. Hmm, şimdi nasıl yiyeceğiz bunu? Hani kaşık?
Kaşık, bunu ben getireyim.
Çabuk koş, kaşık al gel. Kaşık al gel, bunu yiyelim arkadaşlar. <gasps> Wow, çok güzel bir spangule. Buğlem çok güzel bir spangule yapmışsın sen. Şimdi Buğlem çok güzel bir spangule yiyecek.
Spangule değil o, spangule.
Spangule.
Ayrıca o spangule de değil.
Ne bu?
Profiterol.
Profiterolmüş. Profiterol. Profiterol yiyecek Buğlem arkadaşlar. Bakalım. <gasps> Ha, ama öyle mi yeniyor? Bence öyle yenmiyor. Mm-mm. Mm-mm. No no. <gasps> Bakayım. Wow. Sen neydi? Neydi bu? Profiterol müydü? Profiterol yiyecek Buğlem. Hmm, beğendin mi peki profiterolü?
Sana da bir tanecik küçücük vereyim mi?
Hadi ver bana da küçücük minicik.
Ye ye ye. Güzel mi?
Çok güzel. Ben bunu hepsini böyle yiyeyim.
Hayır.
Ah pardon, tamam.
Kaşık kaşık.
Kaşıkla mı yemek gerekiyor? Ben yanlış yedim o zaman herhalde. Bakalım Buğlem kaşıkla nasıl yiyor. Hmm.
Ama ben ne kadar bana baksın.
Bakayım bakayım, dişleri simsiyah oldu Buğlem.
Baba anne baksın.
Efendim?
Anne.
Nasıl?
Anne anne.
Anlamıyorum ki, ağzın doluyken konuşulmaz ama.
Annem.
Tamam, ağzındakini bitir öyle konuş. Şu an anlamıyorum. Ne diyorsun? Bekle.
Baba.
Heh, söyle babacığım.
Ben bunu kocaman alayım.
Tamam.
Annem gelsin görsün cadı olayım.
<gasps> Cadı mı olacaksın annene? Hadi bakalım, hadi al. Bakalım cadı olacakmış arkadaşlar böyle.
O.
Çok aldım, çok o, çok. Birazını bırak. <gasps> İçinde beyaz bir şey varmış Buğlem.
O kreması.
Kreması mı? Hmm.
Hmm.
Cadılık olmak, cadı olmak için yeterli mi o? Bence az aldım bu sefer de. Biraz daha al istersen.
Evet.
Evet Buğlem biraz daha alsın. Birazdan cadı olacak arkadaş. Heh. Alabildin mi? Hmm, bu da yeterli olmadı galiba Buğlem. Hay Allah, Buğlem bir türlü büyük alamıyor arkadaşlar. Neden acaba? <gasps>
O.
Aa, aa, gene olmadı galiba Buğlem. Aa.
E.
<laughs> Eli doldu Buğleş'in. Hadi bakayım bir daha.
O.
Aa işte tam cadılık Buğlem.
<laughs> Hadi seslen annene. Annen cadı olsun.
Anne, anne.
Geldim.
Kaşıktaki akıyor. Kaşığı bırak. Kaşığı bırak. Kaşığı bırak. Ha.
Ne oldu? Allah Allah. Ne oldu kızım? Ne oldu sana? <gasps> Bu ne böyle? Aa, ağza bakın, dişleri çürümüş sanki. Bu ne hal böyle? İnanmıyorum.
Evet, çok çirkin.
Seni cadı seni.
Hayır, çürümedi.
Çürümedi mi? Çikolata mı oldu?
Bakayım.
Ha.
<laughs> Hmm, tamam anne gördü. Sen yiyecek mi daha? Ben yiyeyim artık kalanını da. Sen yeme artık ya, ben yiyeceğim biraz daha. Hmm, Buğlem artık doymuş arkadaşlar. Sırada bende. <gasps> Burada pastası mı var bunun? Buğlem bu da ne?
Evet, evet. O altında karamelsi var.
Karamelsi var, pastası var, çikolatası var. Ne kadar güzelmiş bu Buğlem.
Baba sana bir hediye getiriyorum ben.
Ne getiriyorsun bana hediye? Sürpriz bir hediye mi getiriyorsun?
Evet.
Hani nerede? Getir bakalım. Buğlem bana sürpriz bir hediye bulmuş arkadaşlar.
Baba gözlerini kapat.
Kapalı gözlerim, bekliyorum. Hadi getir gel.
Sakın açma.
Tamam açmıyorum. Bekliyorum Buğlem. Hadi gözlerim kapalı. Neredesin? Nerede kaldın?
Ta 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 ta.
Nerede?
Bu da.
Aa, bunlar da ne?
Şunlara bak ya.
Ay ya, bunlar da ne böyle?
<laughs>
Ay. Ay çok çirkin.
Bu da bebişler.
Evet, Cry Baby.
Burada bebişlere var.
Bakayım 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 bakayım. Wow.
<laughs>
<laughs> Çok çirkinler. Hadi sen bakalım şimdi arkadaşlara bir bana bye bye yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Baba hadi kapat. Bak çekiyor musun daha?